Merhaba arkadaşlar, Supraland'ın yeni oyununun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hazırım.
Ben çok merak ediyorum. En son nerede kalmıştık?
Bir lavlı yere gelmiştik.
Evet, bakalım bu bölümde neler olacak.
Bilmiyorum.
Haydi.
Topların lavda ne dedi? Anlamadım. Dur be. Toplarım lavdan dolayı hep ısınıyor. Hep ateş gibiler. Şuradan mı gitmiştik biz? Evet.
Evet, sen buraya gelmiştin.
Dikkatli.
Bakalım burada ne olacak. Evet.
Şurada ne var ya? Şurayı çözememiştik değil mi?
Orası karanlıktı. Girmiştin ama geri çıkmıştın.
Evet, bir de şu metal top ne işe yarıyordu ya, değil mi? Bu mu acaba sokacağız?
Ama orası karanlık. Orada bir şey bulamayız bence.
Aa bak şu altınlar vardı. Bu zıplatıcıyı açacağız belli ki yani.
Bak orada altın var mesela.
Aa doğru, biz onu... Ama onun için de etmemiz lazım. Buradan da kibrit geçmez.
Aa, doğru. Su akıyor.
Bir şekilde getireceğiz demek ki. Aa bak şuraya para gizlemişler. Ben onu görmüştüm de. Şuraya atla. Buradan şuraya. Ben aldım. 42 paramız olması lazım.
Geri dönelim istersen. Orada da yapacak şeyler çok gibi duruyor.
Bence de ya. Onun için bir... Aa bak şurası var bir de. Ama orası boş. Orayı görmüştük değil mi?
Hı hı.
Bak buraya geldi. Ya şu tahta kazmayı 1 lira yapsaydınız ya. Bak sesleri de geliyor.
Burada ne var sol tarafta? Sarı sarı.
Oradan... Aa bak biz burayı unutmuşuz.
Evet.
Burada bir yer var. Orayı söndürüyordu. Tekrar şuradan mı gidelim? Ama zaten oradan gitmiştik. Tekrar gidelim ya. Selam.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Şimdi sen onu yakıyorsun. Biz onu sudan geçiremeyeceğiz ya.
Evet.
Peki kuru kibriti geçirsek nasıl olur?
Orada yakacak bir yer yok ki. Aa, lav var.
Evet.
Doğru ya.
Bir dene. İstersen bir deneyelim.
Olur bence. Ama su da eriyebilir. Değil mi?
Bir de şu adam ne diyordu onu merak ettim ama.
Ha. Ona sonra bakarız.
Evet. Sonra bakalım. Evet.
Şu buradan hemen bir gireyim.
Fikir. Nereye attık kibriti? Aha orada.
Şurada mı?
Arkanda.
Aha.
Yerde.
Bak iyi düşündün değil mi?
Diğeri de buradaymış. Bakalım. Bak geçti. Bir şey de olmadı. Oo.
Aa, düşüyor ama.
Hemen yandı, gördün mü? Hemen yandı, fırladı.
Bak şuraya gireyim mi?
Bir gir bakalım. Sıcak bir banyo iyi gelir bence.
Öldü. Ha, ama yakından başladı, iyi. Aşağı atlayayım şuradan. Nerede ben? Ha. Şu topu lavdan geçirsek, şu topu ateşten geçirsek ne oluyor? Şunu şuraya koysam bir şey olur mu? Siyah olur mu mesela bu? Aa! Turuncu. Azıcık yanıyor demek ki. Bak. Bak sonra geri siyah oluyor. Bak turuncu yapayım. Turuncu oldu. Bak turuncu. Şuraya atsam. Aa, olmadı. Buradan ben geçersem ölür. Orada da mı ölüyormuş? Aa bak. Bu alevli topu oradan geçirebiliriz belki.
Aa, orada ne yaktı? Ay, diğer kibrite değdi, yandı değil mi?
Aa, bunu lavda yakarım. Olmaz mı?
Evet. Güzel fikir. Güzel. Geriden geriden geriden. Çok güzel düşündün.
Ben sana diyorum.
Peki başka neresi yanacaktı burada?
Başka bir yer yanacak mıydı? Ne alaka?
Bu araba hareket ediyor mu?
Ne?
Araba hareket ediyor mu?
Hangi araba?
Topun üzerinde olduğu.
Bak böyle de ışık oluyor.
Evet.
Bak, bak şurada da bir yer varmış.
Işık oluyorsa o arka taraf karanlık da oraya gidebilirsin.
Aa evet. Niye biz bunu düşünmedik ki?
Ama yine de çok karanlık.
Evet,
Hiç etrafta mum falan var mı? Oley, mum var. Çok güzel.
yaktık. Böyle böyle mum gelecek o zaman. Değil mi? Demek ki mumla bir işimiz var. Karton.
Vay be Yusuf. Bayağı çözdün.
Neresi var?
Ama çok karanlıkmış var ya.
Burada da bir mum var. Buraya da burası da kırılacak bir yer.
Evet.
Biz bayağı bir derinliklere geldik.
Orada bir şey parladı.
Geri dönelim mi artık?
Neden?
Geri dönelim.
Neden ki?
İşimiz kalmadı burada, değil mi?
Yusuf.
Hey.
Bak burada bir şekiller var.
Aa! Onu geri basacağız.
Bakalım nasıl? Daire, üçgen, kare. Bu neydi? Kare. Dur, bu en sonunda. Bu daire.
Yuvarlak. Üçgene bas.
Üçgene de basalım. Bak bu da yanık kaldı. Kareye bakalım. Aha.
Orada bir kapı açıldı.
Bir şey. Dur. Ben şuradan bir daha gideceğim o alevli yere.
Lavlı. Burası orası değil baba.
Neresi burası? Burası değil miydi?
Değil, diğer taraf. Ama burada da işlerimiz var. Belli yani.
Burada işimiz.
Aa! Buraya geldik artık.
Bir dakika, burada bir düğme var.
Bu oradaki zıplatıcıyı açtı.
Sandığı ben alacağım.
Olur mu?
Sen arka taraftaki yere gidersin. Yine para, yine para.
Para!
Ben şu an para istemiyorum ama.
Para versin, para versin. Tahta kazmayı alalım.
Ben özellik istiyorum. Tamam.
Tahta kazmada bir özellik değil mi?
O da doğru. Mantıklı.
Ben gidip şu altın külçesinin üstündeki paraya gideceğim.
Şuradan gidelim bence. Ha, nerede para var? Aa, evet görmemiştim, doğru.
Şurada var ya.
Tamam. Bence o gerideki kapıdan gidelim.
Şuraya mı?
Evet, o tarafa. O taraftan bir yerler açıldı.
Orada iki tane vardı, bir tane mi? Bir tane. Ha, iki taneymiş.
Aa, ha, bura açık değilmiş.
19. Orada sandık var.
İçeride de sandık var. Tamam, neyse devam edelim. Şuradan.
Oradaki topu al.
Neyse önce bir topu alalım, doğru diyorsun.
Topu bir yakalım.
Sen orada mumları yaktın ama
Mumdan mı yakacaksın?
mumda da yanmaz mı?
Yanar. İyice turunculaşsın.
Hı.
İşte şimdi gidebilirsin.
Bir bakalım buralarda ne vardı? Bak burada da Minecraft blokları var. Kırılabilir blok.
Evet.
Tamam. Şu taraftan geri çıkalım. Buralarda ne var?
Bir şey yok. O yukarıdan oraya gidebilirsin tek.
Tamam o zaman yukarı çıkalım.
Acaba top daha fazla yanıyor mu?
Top yanıyor mu bilmiyorum. Belki bekledikçe söner mi acaba?
Hayır, sönmez. Oradaki mumu yakmıştık.
Bu tarafta gidecek bir yer var mı? Yok.
Sadece oradaki sandık var. Ay düştü.
Düştük mü ya?
Düştük. Neyse.
Neyse geri çıkılıyor herhalde oraya. Evet, çıkılabiliyormuş zaten.
Ama burası da daha karanlık. Değil mi? Ben burada korktum karanlık olduğu için. Hiçbir şey görünmüyor.
Olabilir. Karanlık çünkü. Bakalım burada aşağıda bir şeyler var mı? Yok. Bir mum var.
Mumu yaktık.
Mumu da yaktık.
Zaten buradan gelmiştik değil mi?
Evet.
Nereye gideceğiz?
Biz şuraya gidelim. Biz şuraya gidelim.
Evet, bir gidelim bakalım. Evet, bir yer bulduk.
Bir karton yaktık.
Tuşlu her yer. Evet, bir aydınlığa çıktık.
Evet, artık topu atabiliriz. <gasps> Burası neresi?
Yeni bir yere mi geldik?
Evet. Yeni bir yer. Yep.
Oh, sakin sakin.
Kaç bence.
Şu an kaçıyorum.
Onun üstüne.
Dayı bana yardım et. Hey o. Yardım yardım.
Uy.
Dışarı çıkmak için bir yola mı ihtiyacın var? Kafes kasabasına bir bak şu tarafta. Hemen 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 hemen.
Orada para var.
Oğlum biz canımızın derdine düşsek daha iyi aslında ama.
Bir kalbimiz kaldı. Dikkat et.
Aa, kalbimiz de mi varmış? Canımız yani.
Evet.
Hiç haberim yoktu benim. Oo.
O canavarlara dikkat et. Çok kötüler.
Canımızı nasıl dolduracağız peki?
Bilmiyorum. Buraya topu getirecektik.
Topu başka zaman getiririz. Şu an nasıl gelmiyor? Buralar neresi ya? Pili istiyor burada.
O buradan girme.
Giremiyoruz ki zaten.
Küçük zaten.
Burada ne var?
Elektrik.
Dur.
Orada da mı canavar var? Bu etrafa iyi bakın. Orada kaktüs vardı. Şurada. <gasps> Aşağıya atlama.
Aşağı atlamayayım da. Bunlar buraya gelemez ki.
Evet, böyle böyle yapıyorlar.
Bunlar buraya gelemez. Biz mecbur buraya atlayacağız çünkü gidecek başka yerimiz yok. Dur şu parayı alayım. Oh hayır, yaralı mısın? Çabuk içeri gir ve biraz iyileş. Geliyorum. 2, 2, 3 dolar alayım şuradan. Evet. O değil de burada anahtar falan var.
Aa! Ha, oradan gelecek. Bak.
Oh hayır, yaralı mısın? Tekrardan tamamen iyileşene dek buradan çıkamazsın. Tam iyileşeceğim ama şu birkaç para. Bu nedir?
Slime.
Suprado. <laughs> Oyun hamuru kutusu.
Ben şunun üstünden gitsene.
Slime kutusu olabilir. Bakalım şurada ne var. Ondan sonra. Ha.
Kalıbımız var.
Ne oldu?
Yeşil.
Şırıngayı doldur diyor. Evet. Zıpladık. Oo.
Yenilendik. Bakalım kendimize. Işıktan dolayı öyle yeşil görünüyor sanırım.
Para var.
Burada da bir şey. Neyse bakalım kendimize. Dolduruyor, iyileştiriyor.
Şuraya git. Mecbur canımız gidecek.
Neyse canımızı doldurabiliyoruz. İhtişamlı banyomuza hoş geldiniz. Şu an için içeride özel bir rezervasyon ayırtıldı.
O pil koyacağı var ya, orada da pil var.
Evet. Evet. Peki biz bu anahtarı ne yapacağız? Anahtar elimizde kaldı.
Demek ki ileride bir şeye yarayacaktır.
Yusuf.
Ne?
Çok az kaldı.
Neye?
Sence? Ekrana bak.
<gasps> 42, 42'ye.
Biraz daha. Aa, içeride banyo var.
Banyoya girelim.
Bir de biz bu anahtarı taşıyoruz ama. Mecbur düştük, dur.
Banyo yap. Orada bir...
İçeride bir anahtar daha var.
Evet.
Dur o zaman.
Banyo yap o zaman.
Şu anahtarı şuraya koyayım o zaman. Burada da bulması kolay olur.
Aa. Onlar kırılacak.
Kıramıyoruz değil mi?
Pilav koysana oraya.
Bakalım. Supracell. Sarı anahtar.
Buradan da hiç çıkamayacağız belli.
Neyse. Çıkarız ya.
Ama çıkma, tamam mı? Çıkma, canavarlar seni yakalamasın.
Dursun o zaman şurada.
Zaten canavarlar gelmez değil mi?
Banyo yapalım.
Aa!
Su soğuk. Bu hizmetin için bir bahşiş bekleme.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız sence? Suyu nasıl ısıtabiliriz? Sence suyu nasıl ısıtırız?
Bilmiyorum.
Bir tane boru vardı, hatırladın mı aşağılarda?
Şurada.
Canavarların orada. Sen dedin ya o boruya girme. Acaba oradan sıcak topu atsak buradan çıkar mı?
Olabilir. Ama dikkatli ol, tamam mı?
Bir tane daha olursa tahta kazmayı alabiliyoruz.
Şimdi şu pili alalım gidelim. Yok. Kapanmadı. Pili nereye takacaktık?
Orada bir yer vardı. Bak, çok dikkatli olman lazım.
Yapacak bir şey yok.
Bir de buraya topu getireceğiz.
Bura mıydı ya?
Burası değildi. Bir de giremiyorduk oraya değil mi?
Yok, giremiyorduk. Burası nereydi ya?
Bilmiyorum.
Şuradan ileri kaçalım.
Ama bir düşürürsek...
Biz anahtarımızı alalım buradan.
Buradan git. Evet. O zıplatıcıya gidelim.
Bir sen burada dur. Senin yerin belli zaten.
Ama dikkatli olman lazım.
Dikkat.
Ne yaptın ya? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve oradaki zile basmayı da unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın.